Canım... Pitoşum... Ay sen... Uykularımı daldın benim güzelim... Bak... Bak Ferihan teyzen geldi... Bak... Aman... Ne kadar güzelsin sen... O renklerin ne kadar güzel... Nasıl bu kadar mükemmel yaratılmışsın... Canım benim... Canım benim... Çok güzelsin... Ah... Ah konuşamıyorsun ki haklarını savunasın. Ay, ay benim bir tanem, güzelim, canım, pitoşum. Senden bir de ayakkabı, çanta falan yapıyorlar değil mi? Hiç acımıyorlar mı size? Ben de bununla konuşuyorum. Sanki beni anlıyor. İnsanlar birbirlerinin haklarını savunamazken bu kendi hakkını nasıl savunsun? O bebeğim benim. O güzelim benim. Gel. Gel sarıl Perihan teyzeni. Gel bir tane. Gel. Gel canım. Gel. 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 Ay sen çok tatlısın. <laughs> gıdıklıyorsun ama beni Pitoş gıdıklıyorsun. Yazacaksın. Oraya geçir ama temiz temiz yaz. Sonra da cevabını yazacaksın. Hem buraya yazacağız cevabı hem oraya. Hadi bakalım. Dudu gel bak sana ne göstereceğim hayatım. Efendim Perihan. Toprağa ders çalıştırıyorum. Daha yeni gittin bizden ne istiyorsun? Dudu görmeni istediğim bir şey var. Sizden dönerken kapının önünde harikulade bir şey buldum. Değerli bir şey mi? Bana göre çok değerli Sana göre de değerlidir herhalde Gel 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 Ben de gelip görmek istiyorum Çok merak ettim Sen dersine çalış Babana nereye gidiyorum deyip çıkacaksın Bekle ben bir gidip göreyim Toprakcığım sen sonra gelirsin canım Nasıl olsa hep burada olacak <gülüyor> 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 Ne oldu kızım? anlayabiliyorum ya o yüzden Hı. sevindim. Ha. ha. <laughs> Aferin sana. Hadi, hadi, devam et. Hadi bak daha burada da var yapacağın dersler. Hangisiydi işaretlemiştik burada. Dur bakayım. E bu matematiği bitirelim anne ondan sonra geçeriz fene. çabucak yapar onu. Bak sonra buraya yapacağız. Bütün bu sayfayı yapacağız dolduracağız. Oo. Şuraya işareti koyuyorum ki karıştırma ha. diye. Hadi bakalım. Hadi şimdi formüle uygula. Bak bütün sayıları al formülün içine koy göreceksin. Çıkacak bilim ya böyle olmayacak. Bunu da yazacaksın, bunu da yazacaksın. Bunu alt alta, alt alta yazacaksın. Tek soru halinde değil ki bunun devamı bu. Buraya da yazman lazım değil mi? E öyle ama aşamalı gitmesi lazım anneciğim. Önce formüle uygulasın, o sonucu ancak ona uygulayabilir. Biliyorsun ben yüksek matematik okudum anneciğim. Öyle mi? Bundan hiç haberim yoktu. Ne zaman okudun? Üniversitede okudum anne. Ha, üniversitede matematik okutuyorlar demek ki. Senin. ama belki de kızsındır. Yakıştı ha Pitoş. <laughs> Perihan, neredesin? İzinsiz içeri girip bir de gereksiz ceza almayayım Periliçe'den. Odamdayım hayatım gel gel de sürprizimi gör. Ay bir de ayağına çağırıyor. <laughs> Yılan. Tıs. Yılan? E, yılan. Ay canlı mı bu? Herhalde baksana. Baksana. Oh. Ay çabuk götür onu buradan çabuk. Aa burası benim şatom. Ne demek götür. İstediği kadar kalabilir hayvanım. Beni buraya bunun için mi çağırdın? Ay iğrenç. Dudu şu harikulade şu güzel şeye nasıl iğrenç diyebilirsin aklım almıyor oy. İnsan olsan seni zehirler öldürür ama sen kalkmış bu korkunç hayvanı koynunda taşıyorsun. Bana bak Dudu bu sözlerin duysun terice seni cezalandırır. Sen yaradılan hiçbir şeye iğrenç diyemezsin. Hoppa. Ay yaklaşma bana. Aa, korkuyor musun? Peri olmasam korkardım. Ama kendimi ondan gelecek zararlardan bir sihirle korurum. Ben onu sihirle terbiye ettim, eğittim. Dibi bebeğim. Bak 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 nasıl anlıyor biliyor musun? Ay olsun. Biz yine de eşeğimize ay pitonumuzu sağlam sihire bağlayalım da. Bak Duducuğum nasıl yaklaşılacağını bilirsen hiçbir canlıdan zarar gelmez. Bu, bu piton burada mı kalacak? Evet. Hem bana arkadaş olur... ...hem hem onu çok sevdim. Çok. Peki bu hayvanın yaşayacağı doğası burası mı? E ne yapayım yani Dudu? Koca bir tropikal o... Aa çok haklısın. Şatomun içine senin için tropikal bir orman yaratırım. Canım pitoşum benim. Bak... Bu piton bu şatoda olduğu müddetçe bu şatoya gelmeyeceğim. Bunu bilesin. Ayrıca bu iğrenç hayvanla benim şatoma da gelirsen kapıdan içeri giremezsin. Ay, bakmaya bile dayanamıyorum. Ay. E i̇yi de ben onu senin kapının önünde buldum. Ha, o zaman ben bacadan girerim, o da kapıdan süzülü verir. Gelsin de görsün, yok ederim onu. Ha, şu bakışlara bak ya. Uf, teyzesi, teyzesi bir boynuna sarsan, bak bak öyle tatlı, öyle güzel ki vereyim mi? Ay Perihan sen kafayı yemişsin. Hadi ben gidiyorum. Sana Pitonunla hayatta başarılar. Pitoş, bu Dudu var ya, sizin eden hiç hoşlanmaz evladım. İyi ki buradasın. Artık şatoma da adım atamaz. Sayende onun yüzünü görmekten kurtuldum. Canımsın benim canım. Oh. Ay'ı selamlıyordu. Şimdi de yıldızlara bakıyor. Ee ne de olsa Periliçe. Yapacak işi gücü yok ki. Yogaydı meditasyondu derken zaman nasıl geçer? Hah! Korkmayın Periliçem benim. Evet görüyorum. İzinsiz geldiğim için özür dilerim ama... Gelirken bir baktım yoga yapıyordunuz. Şatoma habersiz gelip beklediğine göre... Acil bir şey olmalı. Olmasa neden buradayım? Perihan şatosuna yılan sokmuş. Haberiniz var mı? Biliyorum bana bahsetti. E peki koskoca şatoda yılan beslemeksizce uygun mudur? Yılan için bir sakıncası yoksa, niye soruyorsun ki? Ay yapmayın Periliçem, yani çifte standart uyguladığınızı görüyorum. Koskoca ormanda yaşayan bir yılan, şatoda ne yer, ne içer? Perihan bir peri. O yılanın canı ne istiyorsa onu arar, bulur, yaratır. Ayrıca... ...kocasını köpeğe çeviren bir peri mi bunları soruyor? Hı? Köpekler evde yaşayabilirler de Ama o bir köpek değil, bir insan köpek gövdesinde bir insan. Bir yılanın doğasında yaşaması konusunda gösterdiğin ısrarı anlıyorum ama... ...sanki Perihan'a ceza vereyim diye biraz bahane buluyorsun gibime geliyor ha? Ayrıca senin kocan sanki doğasında mı yaşıyor ha? Konuşamıyor, eliyle yiyemiyor. Hastalandığında doktora değil veterinere gidiyor. Önce kendine bak, sonra başkalarına hesap sor. Pekala tamam. Ama size şunu söyleyeyim. Perihan o yılanla benim şatomdan asla içeri giremez. Bunu talep listenize yazın lütfen. Elbette. Perihan bu kuralları bilir ve uyar. Eğer bilmiyorsa da ona ben hatırlatırım. Ah, kendisinin haberi var. Ben az önce hatırlattım. Eh, madem Perihan'ı kayırıyorsunuz, ben boşuna gelmişim. O zaman gideyim. Bak Dudu, Ferran eğer bir hata yaparsa hiç merak etme. Ben ona da gereken cezayı veririm. Ha, ayrıca bir de şu var. Bir daha benim şatoma gelirken dudu gibi gel, böyle genç halinle gelme. Bu da benim şatoma giriş kuralı. Tamam. Nasıl isterseniz. Size sihirli geceler. Sihirli geceler size de. dudu. Bak bak görüyor musun? Bu gök gürültüleri, bu yıldırımlar Dudun'un öfkesinden. Seni hiç sevmedi. Yılanlardan nefret ediyor. Değil mi? Akılsız kadın. Ben de Dudun'un yanındayken özellikle sana Dudu diyeceğim. Yani Dudun'un yanındayken adın Dudu olsun. Biz baş başayken, bir toş. Canım Pitoş'um, seni hiç bırakmayacağım. Güzelim benim. Ah nasıl sokuluyor. Ah nasıl seviyor Perihan annesini. Canım benim. Canım benim. Ne yapıyorsunuz Toprak? Dizi seyrediyoruz. Neredesin? Tam yanındayım. Televizyona bakıyormuşsun gibi yap. Çaktırma, babanın dikkatini çekecek. Ay tamam o kadar merak ettim ki Perihan teyze seni niye çağırmış ne gösterdi? Hasta şey şatosuna piton almış. Ne? Piton mu almış? Ne oldu kızım? Yok bir an sancı girdi de karnıma. Ya, üşüttün mü kızım sen? Ah kızım sen beni hiç dinlemiyorsun ama ya. Anneannesi sürekli söylüyorum çıplak ayakta yere basma diye. Saçını yıkadıktan sonra kurut diye. Bak olacağı buydu hastalandın işte. Yok geçti geçti. Bir an geldi geçti. Eminsin değil mi geçti yani? Geçti. Hep diyorum ani çıkışlar yapma diye. Affedersin anneanne ama yani piton dedin. Nasıl ya? Yılan mı besleyecek? Çok şaşırdım. Bak söyle ona sakın buraya yılanıyla gelmesin. Ben çok korkarım. En büyük fobim. Biliyorsun Dudu. Yılandan hoşlanmam. Biliyorum hayatım. Söyledim zaten. Tembihli. Ama o bir şeyi sevince bağlanır. Yanından hiç ayırmaz. Hele hele bir canlıysa. E o zaman şatomuza gelmez olur biter. Ben bir terasıma çıkayım. Burası çok kalabalık. Sen benim yerime idare et kopyacığım. Zaten hep öyle yapıyorum. Rahatına bak Dudu. Oğlum çürüttün lan. Sen benim şatama öyle çat kapı gelir misin? Taci'yi öyle gözümün içine baka baka ellerinle yedirir misin? Al sana Perihan. Asla anlayamayacaksın. Hepsi benim tuzağımdı. <laughs> o pitonu kapının önüne koyan da benim. Artık yalnız kalma da bize gelme diye. <laughs> Zira Taci o pitonu gördüğü zaman senin yanına adım bile atmayacak. Ay! <laughs> Ay! Hiç güleceğim yoktu. Yaşasın keskin zekam. Hepinizi parmağımda oynattım. Ha <laughs> ha! Ay! Çok yoruldum ya. Ama yürüdüm ben. Ah. Zeynep, sabah Perihan teyze bu ne? Ördek değil herhalde. Görmüyor musun Betüş'üm yılan? Ay nereden buldun onu? Annenin kapısının önünden buldum bunu. Bir dakika bir dakika senin annemin kapısının önünde ne işin vardı? Hayatım şatoda oturdum, yalnızlıktan canım sıkıldı, annene gideyim dedim. Tabi Yavuz annende olduğu için ev bildiğimiz ev şeklindeydi. Toprağı da çok özlemiştim. Gittim akşam yemeği yedim, annenin kopyası vardı tabi. Sohbetler ettik, tabi Yavuzlar evde olduğu için normal yoldan çıkayım dedim. Bir baktım, kapının önünde bu ablası Pitoş duruyor. Hayvanlara sevgim sonsuz biliyorsun. Değil mi canım benim? Hemen aldım, eve getirdim. Onu terbiye ettim sihirle tabii. Böyle Ay, işte. Da, anlıyorum Perihan teyze de yani o Pitoş'un... ...annemin kapısının önünde ne işi var? Hayatım, annenin evi şatoyken... Tropik ormanların içinde biliyorsun yavrum. bunu anlıyorum da şimdi yani Yavuzlar geldiğinde annemin şatosu yeryüzündeki normal bir eve dönüşüyor. Ama şatoyken bile evin önünde bu bu pitoşun durması çok garipken yani ev halindeyken onu orada bulman bana çok tuhaf geldi Perihan teyze. Evet. Bence bu işin altında bir bit yeniği var. Hay düşünsene şimdi annem yılandan iğrenir. Babam zaten ödü kopar yılandan. Yok, yok. Ben bunun normal bir şey olduğuna inanmıyorum. Haklısın Betüş. Benim de aklım karıştı biraz. Hayır, Pitoş'un orada durması hakikaten tuhaf. Ben bunu Periliçe'yle ile bir konuşayım. Konuş Perihan teyze. Şey benim şimdi acele kafeye dönmem gerekiyor ama... ...ne olursun bak bu işin peşine düş. Benim burnuma çok kötü kokular geliyor. Bu işte kesin annemin bir parmağı var. İhmal etme olur mu? Çok haklısın Betüş. Benim de gözümü açtın. Sağ ol kızım. Ben gidiyorum. Hoşça kal. Pitoş, hoşça kal. Canım. Canım kızım, pitoşum, bebeğim. Gel pitoş, kısa bir yolculuğa çıkıyoruz. Gel canım. Anne birini bekliyor muyduk? Yok. Ya o zaman zahmet olmazsa sen bakar mısın? Ben şimdi bir yabancıysa böyle eşofmanla falan karşılamayayım. Ayıp olmasın. Tabii, tabii. Bak bakalım kim geldi. Sürpriz. Aa, Perihan teyzeymiş. Hoş geldiniz. Bu ne güzel sürpriz. Canım çok teşekkür ederim. Aa, can arkadaşım gelmiş. Aman ne sürpriz. Aman ne can arkadaş ne can. Ben zaten torununa geldim. Sana değil. Konuşma. Torununa mı? Taciye mi bilinmez. E, baktım o kadar davet ediyorum, ediyorum gelmiyorsunuz. Ne yapayım? Onlar gelmezse ben giderim dedim. Geldim işte. Vallahi ne deseniz haklısınız Perihan teyzeciğim ama... ...yani malum ben çok çalışıyorum. E, toprağın okulu var falan. Fırsat bulamıyoruz ama mutlaka gelecek hafta geleceğiz. Söz. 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 Tamam. Ha. Bakın size neler getirdim. Tuzlu pastalar, yaş pastalar. Bir çay demleriz, oturur içeriz sohbet ederiz. Hay hay. Ver bakalım can arkadaşım. Ben bir çay demleyeyim de hep birlikte yiyip içelim. Tuh yazıklar Buyurun. olsun Buyurun. sana. Her şeyinle bana benziyorsun da şu Perihan'a ne diye haber vermeden çat kapı geliyorsun diyemiyorsun. Demesine derim de damadının önünde yakışık alır mı Dudu? Tamam bana bırak ben bu dansta ne yapacağımı biliyorum. Oh. Hmm, gel Anne bak, gene ne yapıyorsun sihirli kazanın başında? Lütfen sihir yapma. Ceza alacaksın. Tamam Perihan teyzeyle aran iyi değil ama otur. Zaten Kopyan senin yerine her şeyi yapıyor. Aa Toprak. Sen karışma bana anneanneciğim. Hadi aşağı in. Sevgili Perihan teyzeciğinin yanına. Merak etme. Öyle acayip bir sihir mihir yapıp kendimi ceza alacak riske atmayacağım. Sadece kendimi onu görmemek için koruma sihrini alacağım o kadar. Aa, bana güvenmiyor musun? Hadi aşağı in lütfen. <laughs> Bulduğu her canlıya tüm kalbiyle bağlanan Perihan'a bir yılan gördüğünde Korkudan tir tir titreyen Taciye bir daha yaklaşamasın diye öyle bir yılan yarat ki onu buradan giderken bulsun. Benim de onu görmemem için bir bahanem olsun. Bak sen şu şeytan perinin işine. Ben de periliçem bu hayvan niye bu kadar sakin duruyor diyordum. Hayır ben onu sihirledim zaten zararı olmaması için. Periliçem belki de bunun içine peri zehri koyacaktı. <laughs> gel canım. Gel benim bir tanem. Gel güzel tatlı yaratım. Evet Dudu. Cezana hazır ol. <laughs> Yarın sabah koynunda bir yılanla uyan da gör bakalım. <laughs> defa daha masken düştü işte. Oh! Yalancının mumu yatsıya kadarmış. Piton'un hayırlı olsun Dudu. <laughs>